Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bu şekilde üçlü kalp yapacağız bu videomuzda arkadaşlar. Şu önüne de öyle ben bir tomurcuk ekledim ama isterseniz onu yapmaya da bilirsiniz. Elimde hani böyle açılıyor ya, çok el işi yapınca orası biraz yıpranıp öyle açılmış tığ giriyor. İnşallah bant taktım ama bantla da biraz rahat çalışamıyorum ama bakalım ne olacak. Şuraya da pembe renk kullanacağım aslında, getirmemişim, onu getireceğim şimdi yanıma. İpimi tığ battısına sabitledim. Vereceğim arayı göstereyim. 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Yanımda günlük kullandığım telefonu kısmamışım. Hemen kısalım. Evet. 5 adet zincir. Bu aradan girdim, kapattım. 2 tane sık iğnesi yapıyorum. Şimdi bu banda da girerse sorun. Tığ. 3 zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ batta kapatıyorum. Ben burada 2 tane ara vermişim ama benimkisi model amaçlı bir anlatım arkadaşlar. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Yine şu alt zemini kurunca o arayı tekrar göstereceğim. 3 zincir çekiyorum. Yandaki tığ batta kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı da kapatıyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ batta kapatıyorum. 3 tane tığ battı boşluğu verdim. Başına 2 aldım. Yandaki tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip geriye giderek bir yuva oluşturdum. Şimdi buraya 3 tane dal yapacağız. Söküldü, tekrar yapıyorum. Başına 2 alıp yandaki tığ battıya girip önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 16 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Girdim yuvama, kapattım. Yine 16 tane zincir çekiyorum. Bu işlemi 4 kez yapıyorum. Pardon, 3 kez. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Girdim yuvama, kapattım. Bakın bir kez daha yapıyorum.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Girdim yuvama, kapattım, 3 oldu. Yuvaya girdim, bir de sık iğnesi yaptım. Şu şekildeyiz. Hemen dibindeki tığ battıya giriyorum. Yine 3 tane boşluk veriyorum. 3 zincir çekip yandakinde kapattım. 3 adet zincir çekip yandakinde kapattım. 3 adet zincir çekip yandakinde kapattım. 3 tane boşluk verdim. 3 zincir çektim. Başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir bu aradan girdim, kapattım. 1, 2 sık iğnesi yapıyorum. 3 zincir çektim, yandakine girip sabitledim. 1, 2, 3 zincir, başına bir alıyorum. Yandaki tığ battıma giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir bu aradan girip kapattım. 2 adet sık iğnesi yapıyorum. 3 adet zincir çekip yandaki tığ battığımda sabitliyorum. Bu şekilde ara noktamız. Ben dediğim gibi 2 tane yaptım. Yine 3 tane tığ battı boşluğu verip bu işlemi yapacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Şimdi pembe rengimi getirmek istiyorum. Pembe rengimi aldım ve geldim. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi bu ilk yuvama giriyorum. İpimi sabitliyorum. 3 kez 6 zincir kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Girdim, kapattım. Bu 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Girdim, kapattım. Bu 2. Girdim, kapattım. Bu 3. 12 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dönüş yapıyorum. Ortadakinin içerisine girip 12 adet zincirimi kapattım. Tekrar 12 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Giriyorum yuvaya. Bu tarafında 12 adet zincirimi kapatıyorum. Bir zincir çekip dönüş yapıyorum. Normal sık iğne de yapabilirsiniz ama bu tekniği yaparsanız tam bir iğne oyası havasında oluyor. Yuvaya girdim, ilmek alıp diğerinden geçirdim. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek alıp diğerinden geçirdim. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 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 Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğer ilmekten geçir. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekip devamındaki yuvaya girdim. Aynı işlemi buraya da yapıyorum dolana kadar. 11, 12 kez yaparak doluyor aslında. Şu an ben saymadım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir zincir çektim. Buradaki dalımızın içerisine girip sık iğnesiyle sabitledim. Bir zincir çekip ufak bir örümcek yapıyorum. Ufak. Gördüğünüz gibi. Yandaki yuvaya giriş yapıyorum. Burada bir dikkat etmemiz gereken, buraya geçiş yapınca, sabitleyince bir tane boş sık iğnesi yapıyoruz. Şimdi 6 adet zincir. 3 3 kez 6 adet zincir kapatıyorum. Bu 1. 6 adet zincir kapatıyorum. Bu 2. 6 adet zincir kapatıyorum. Bu 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir. Dönüş yapıyorum. Ortadakini de kapatıyorum. Tekrar 12 adet zincir. Şimdi arkadaşlar bakın, buraya bir tane sık iğnesi yapmıştık ya. Şuraya giriyorum. İpin ucunu alıp o sık iğnenin üzerine denk getirip kapatıyorum bakın. Sıkı bir şekilde kapatalım. Şu an elimdeki banttan zorlanıyorum. Dönüş yaptım. Şimdi aynı işlem, yine dolduruyorum. Burada ne yapmış isem burada da aynı işlemi yapıp dolduruyorum. Sonra küçük bir örümcekle buraya geçiş yapıp içine girip geçiş yaptıktan sonra bir sık iğnesi yaptıktan sonra bu işlemi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, aynı işlemle son kalbimi de yaptım. Şimdi dalımın içerisine girip bir de sık iğnesi yapıp ipimizi kopardık. Gördüğünüz gibi. Şunları temizleyelim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu önündeki pıtırcığı yapmayabilirsiniz. Sade de bırakabilirsiniz. Ben böyle hem bir hoşluk olsun hem de oradaki yuva kapansın diye yaptım. Hemen şuraya bakın, dibindeki tığ battıya, şu yaptığımız yuvanın bu tarafındaki tığ battıya giriyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. Başına 2 alıyorum. Bakın bu karşıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip geriye bir yuva oluşturdum. Burada da yapacağımız işlem 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip girip kapattım. Bu işlemi 6 kez yapıyorum. 5 zincir çekip kapattım. 5 adet zincir çekip kapattım. 5 adet zincir çekip kapattım. 2, 4, 5 son kez yapıyorum. Gerçekten çok zorlandım. Bu elimdeki bant beni çok zorluyor yaparken. Rabbim kimseye uzuv kaybı vermesin. Verenlerin Allah yardımcısı olsun. Bakın. Bu şekilde. Şimdi ipimi koparayım. Yani şunun kibarlığına bakın, bunun kibarlığına bakın, bunun yapılımına bakın. İnanın ki şu elimdeki banttan. Evet arkadaşlar, oldukça zorlanarak çektiğim bir videosa da yapımını anlattım elimden geldiğince. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Çok güzel, zarif bir model oldu. Bu ipleri soruyorsunuz ya, diğer iplikle de yapabilir miyiz? Tabii ki arkadaşlar, hani polyester ipler kullanıyoruz ya, onlarla da yapabiliriz. Ben sadece bunlar böyle biraz daha rahatıma geliyor. Modellerde genellikle kullanıyorum ama fıstık oyaları inanın ki bunlarla güzel olmuyor. İlmek oyaları güzel olmuyor. Yani bunlar da oyalı suni ipek 4 katlı. Şöyle göstereyim, yine de bir sıkıntı çıkmaz inşallah böyle markaları söylediğim için. Bu şekilde. İnşallah da anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.